Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Bugünkü konumuz tuz konusu. Ee, tuz konusu dünyanın en önemli konularından birisi ee, ve insanlar, hayvanlar, canlılar için e, tuz hayati bir öneme e, sahip. Bu yüzden ben de tuz konusunu işlemek istiyorum. Şimdi ben e, aslen Çankırılıyım ama doğma büyümedir Ankara'da yaşıyorum. E, Çankırı'da e, tuz mağarası var ve tuz mağarası olduğu için de Çankırı'dan çıkan kaya tuzunu çok aşırı övüyorlardı. E, işte doktorlarımız övüyor. En popüler bunların arasında Canan Karatay, deli gibi e, kitaplarında olsun, videolarında olsun, televizyon kanallarında olsun her yerde kristal kaya tuzu diye e, özellikle söylüyor, bas bas bağırıyor. E, ben de e, bu konuyu profesyonel şekilde araştırmış birisi olarak e, evime tuz alırken nelere dikkat ediyorum, nasıl alıyorum, e, hangi tuzu seçmeliyiz gibi konuları sizlere anlatmak istiyorum. Bu videoda kesinlikle sponsorluk, reklam gibi e, bir şey yoktur. Ben e, marketten aldığım tuzları sizlere göstermek istiyorum. Şimdi benim önümde e, tuzlar var. Şimdi tuzlar çeşit çeşit. Rafine tuz ve rafine olmayan tuz diye ikiye ayrılıyor. Ve bunların içinde de rafine olanların içinde sadece iyotlu olan var. Bir de e, koruyucu maddeler, topaklanma önleyici gibi maddeler eklenmiş olanlar var. Ama piyasadaki e, tuzların bayağı bir çoğunluğu topaklanma önleyici ve koruyuculardan oluşuyor. Ben de e, evime tuz alırken nelere dikkat ediyorum? Bunlardan e, size bahsediyor olacağım. Şimdi önümdeki tuzlardan bir tanesini elime alıyorum. Bu tuzumuz pembe renkli bir tuz. E, önünde de ne yazıyor? Himalaya kaya tuzu yazıyor. Bu da e, mağaradan çıkan bir tuz. Bizim e, tüketmemiz gereken tuzlar mağaradan çıkan tuzlar. E, kesinlikle deniz tuzu ve tuz gölünden çıkan tuzları tüketmemeliyiz. Çünkü bu tuzlarda e, çevresel kirlilik var. Çok fazla bir şekilde çevresel kirliliğe maruz kalıyor. Özellikle deniz tuzunda ağır metallerin olduğu e, bayağı bir araştırmada saptanmış. Sonra uçaklardan gaz sıkma diye bir olay var. E, buna e, chemtrails deniyor. Yani uçaklar uçarken arkadan beyaz bir duman şeklinde zehirli gaz sıkıyor. E, ben bunların aralara görsellerini serpiştiriyor olacağım. Bunlar da denize ve e, bu zehirli gazlar denize ve göllere ulaştığı zaman tuzun bünyesine de temas ediyor ve biz doğal olarak o zehirli gazı e, buradan tüketmiş oluyoruz. Ayrıyeten deniz tuzu ve E, tuz göllerinde ağırlıkla tabii ki deniz tuzlarında e, mikroplastikler var. Piyasada aldığımız rafine tuzlarda ise e, koruyucular, topaklanma önleyiciler var. Örneğin topaklanma önleyiciler, ben önümdeki notlara da bakıyorum bu arada. E, beyin, kalp, kas hücrelerinde tahribata yol açıyor. Bu da uzun süre e, o tuza maruz kaldığımız zaman felç geçirme riskini çok ciddi arttırıyor. Kansere yakalanma riskimizi, riskimizi çok e, fazla arttırıyor. Bu sebeple bizim kesinlikle e, tuz alırken içinde topaklanma önleyiciler ve koruyucular olmamasına dikkat etmemiz lazım. Yani bir tuz alıyorsak rafine tuz olabildiğince almamalıyız. Ee, içine iyot eklenebilir. Onda hiçbir sıkıntı yok. Ama kesinlikle rafine, yani içinde topaklanma önleyici ve koruyucu olan tuzlar almamalıyız. Ee, ha istiyorsanız kanser olmak ya da felç geçirme riskini riskini arttırmak istiyorsanız, e, kanser olursunuz demiyorum. Olma riskini de arttırırsınız. Bunları istiyorsanız alabilirsiniz. Ama yok bunları istemiyorum diyorsanız e, rafine tuzlardan, özellikle içinde topaklanma önleyici ve koruyucu olanlardan uzak durmamız lazım. Deniz tuzu ve e, tuz gölündeki e, tuzlarda mikroplastikler ve çevresel kirlilik, e, ağır metaller gibi e, negatif etkiler barındırıyor. Şimdi bu tuza sonra geleceğim. Şimdi bizim ana tuzumuz bu. E, Çankırı kristal kaya tuzu. Şimdi bu toz hali. Ben bunu ne yapıyorum? Tuzluklara dolduruyorum. Böyle tuzluktan sepeliyorum. Bu toz hali. Bu ise parçalanmış hali. Parçalanmış hali. Ben bunu ne yapıyorum? Bu şekilde değirmene dolduruyorum. Burada kapağı var. Böyle çeviriyorum. Yemeklere şöyle e, istediğim kadar öğütüp kullanıyorum. Şimdi bunları kenara ayırıyorum. E, sonra bu tuza geliyorum. Bu tuzumuz ise e, pembe renkli Himalaya tuzu. Bu tuzların içinde sodyumun dışında e, mineraller mevcut. Elimdeki tuzda da e, sodyumun dışında mineraller mevcut. Bu minerallerden birisi de e, tuza pembe rengini doğal olarak veren bir mineral. E, ben araştırdığım kadarıyla içerisinde demir miktarı çok fazla olduğu için e, pembe rengi demir veriyor deniliyor. Ben ne yapıyorum? Şimdi benim mutfakta kocaman bir kavanozum var. E, iki tane bu tuzdan ekliyorum. İki tane bu tuzdan ekliyorum. Sonra bir tane bundan ekliyorum. Toplamda üç paket yapıyor yani. iki paket Çankırı kaya tuzu, bir tane Himalaya tuzunu ekliyorum böyle. Sonra onları karıştırıyorum. Ee, Ve o şekilde kullanıyorum. Bu arada bu tuzun e, hiçbir şekilde tuz tadı diye bir şey hissetmiyorsun. Yani tuzun tadı yok. Eğer ki yemeklerinizde tuz lezzeti, tuz tadı almak istiyorsanız bunu kullanırsanız Himalaya tuzunu, tuz lezzetini büyük ölçüde alamayacaksınız. O yüzden Çankırı kaya tuzu kullanmanız lazım. Ama siz buna pembe rengini veren e, mineralin de vücudumuza alınmasını istiyorum derseniz benim gibi karıştırabilirsiniz. Ben ne yapıyorum? İki tane bundan kullanıyorum, bir tane bundan kullanıyorum. Ya da bazen üç tane elimdeki Çankırı kaya tuzundan kullanıyorum, bir tane Himalaya tuzundan kullanıyorum gibi. Sonra bu şekilde tanecikli e, tuzum var. Ve ben bunu ne yapıyorum? Sofrada öğütüyorum değirmenime koymuş bir şekilde. Bunlar bu arada marka gözüktüğü için reklam, sponsorluk falan değildir. Ben tamamıyla marketten satın aldım ve sizlere göstermek için e, getirdim. Şimdi önümde de e, iyot var. Bu iyot e, içinde ekstradan selenyum barındırıyor. Şimdi bizim normalde e, iyot aldığımız zaman e, özellikle boyundaki e, guatr sorunlarında iyot çok aktif gerekiyor. Ve bunu e, iyotun aktifleşmesi için de içinde selenyumun olması gerekiyor. Şimdi bu tuzlar rafine tuz olmadığı için içine iyot eklenmemiş, e, doğal saf bir şekilde. E, iyot eklenmediği için de bizim iyotumuzu bu tarz damlalarla almamız lazım. Şimdi normalde e, iyotun günlük ihtiyacımız, iyotta günlük ihtiyacımız yüz elli U K, yani yüz elli ünite diye geçiyor. E, şimdi ben bunun bir damlasını ekmeğime, işte direkt ağzıma ya da bir, bir yiyeceğime damlatıp aldığım zaman yüz elli üniteyi almış oluyorum. Ama normalde e, araştırma yaptığımız zaman böyle hastalıklara yakalanmayalım, kanser olmayalım, felç geçirmeyelim, uzun ömrümüz olsun, bağışıklık sistemimiz güçlü olsun diye on iki bin beş yüz miligrama kadar iyot tüketmemizi öneriyorlar. E, dünya genelinde baktığımız zaman e, en çok Japonların deniz ürünü tükettikleri için e, çok fazla iyot aldıklarını ve çok sağlıklı olduklarını, işte uzun ömürlü olduklarını, e, uzun ömrün dışında yavaş yaşlandıklarını, daha zeki olduklarını falan filan anlatıyorlar. Bunun sebebi de iyot. Örnek veriyorum, bir multivitamin kullanıyorsunuz diyelim. İçinde iyot mevcuttur. Günlük ihtiyacınızı karşılarsınız. E, iyotlu tuz kullanırsınız. Günlük ihtiyacınızı karşılarsınız. Bu tarz damla alırsınız. Bir damlasıyla günlük ihtiyacınızı karşılarsınız. Ama daha da böyle etkisini fazla göstereyim derseniz ben ne yapıyorum anlatayım. Şimdi bunun Bunun içinde şu tarz e, bir ölçekli şey çıkıyor, tüp çıkıyor. Buradan böyle pıt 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 bastırmalı. Ben bunu tamamını dolduruyorum ve tamamını doldurduktan sonra kullanıyorum. Ya da bazen yarım kullanıyorum. Ee, bazen tamamını kullanıyorum gibi. Ve ben e, sadece kendim için değil, eşim için, iki tane kızım var. Onlar için de iyotu kullanıyorum. Hem de dolu dolu kullanıyorum. Şimdi kızlarımdan birisi üç yaşında, diğeri bir yaşında. E, ikisi de doğdukları günden beridir bir kere bile hasta olmadılar. E, ilk kızım sadece diş çıkartırken bir kere ateşlendi. Onun dışında hiçbir hastalık e, karşısına çıkmadı. Yani üç yaşına kadar hiçbir şekilde hastalığa yakalanmadı. Sebebi nedir? İyot. Mesela iyot için ne diyorlar? Vücudumuzdaki bayağı bir mikrobu e, yok ettiğini söylüyorlar. Örnek veriyorum, doktorlar ameliyata gireceği zaman elini iyot çözeltisiyle yıkıyorlar. Ee, mesela böyle vücudumuzda bir yara falan olduğu zaman oraya sürülen tentürdiyot var. Tentürdiyot e, böyle bir renk verilmiş iyot demek aslında. İyot öyle oradaki mikropları kırıyor. Ya da diyelim ki bir nükleer e, santral patladı, e, radyasyon yayıldı falan, ne oluyor? Bizim yüksek doz iyot aldığımızda e, böyle altmış yetmiş miligramlara kadar hiçbir şekilde onun e, radyasyonun negatif etkilerinden etkilerine de maruz kalmamış oluyoruz. Yani özellikle iyot çok faydalı. İyot için ne diyorlar? Vücudunuzda e, yaralar varsa yara tedavisinde, yara temizleme tedavisinde, işte sedef hastalığında, e, sedef benzeri egzama hastalığında ve benzeri deri hastalıklarında e, iyotu sulandırıp e, uzun süre, yani bir hafta, iki hafta, belki bir ay o bölgeyi yıkarsanız o bölgedeki e, gözle görülmeyen bakteriler, mikroplar, enfeksiyonlar e, yok oluyor ve doğal olarak e, siz o sorunlardan kurtuluyorsunuz falan diyorlar. İyotla ilgili ya da tuzlarla ilgili çok ciddi kitap yazanlar, e, akademik makale yayınlayan doktorlar falan var. Kısacası tuz ve iyot e, oldukça önemli. Biz ne yapıyoruz tuz alırken? Şimdi e, rafine tuzlardan uzak duruyoruz. Sadece mağaralardan çıkmış tuz alıyoruz. Çünkü rafine tuzlar işlenmiş tuz oluyor. E, rafine tuzlarda e, topaklanma önleyici ve koruyucu maddeler var. Topaklanma önleyiciler özellikle beyin, kalp ve kas hücrelerine, hücrelerinde tahribata yol açıyor. Bunlar da uzun e, süreler sonunda e, bizim felç geçirme riskimizi ve kansere yakalanma riskimizi çok ciddi artırıyor. Deniz tuzunda e, ne vardı? Mikroplastikler çok ciddi bir miktarda var. Ağır metaller var. Aynı şey e, az da olsa e, deniz tuzu dışındaki e, neydi? Tuz gölünde var. Yani tuz göllerinin tuzunda var. Ondan sonra havadan sıkılan e, gazlar var. Chemtrails diye geçen e, gazlar var. Uçaklardan zehirli sıkılan. Onlar da tuzun içine işliyor. Çevresel e, kirlilikler var. İşte denizlere özellikle kanalizasyon fabrika atıklarının atılması falan e, bayağı bir tuzu zehirliyor. O yüzden biz ne yapıyoruz? Ya bu tarz ya bu tarz ya da ikisini harmanlayıp ya da bu tarz böyle tuzlar alıyoruz. İyot ihtiyacımız için de damla kullanıyoruz. Sorunu çözüyoruz. Şimdi tuzun hemen e, faydalarından bahsetmek istiyorum. Şimdi doğadaki tüm canlılar tuza muhtaçtır ve tuza bayılırlar. Ee, tabii ki tuzu kim sevmez? Toprak ve bitkiler sevmez. Yani ağaçlar, çiçekler, bitkiler, e, sadece hayvanlar, böcekler, e, insanlar tuza muhtaçtır. E, köyde yaşayan insanlar ya da e, köylere giden insanlar bilir. Bütün küçükbaş, büyükbaş hayvanların, keçilerin falan e, tuz tükettiğini, tuz kayası falan yaladığını görürsünüz. E, tuz hücrelerimizdeki enzimlerin kimyasal reaksiyonlara devam et, etmesi için ihtiyacımız olan bir mineraldir. E, tuzu karşılamak zorundayız. Eğer tuzu karşılamazsak e, hücrelerimizdeki e, reaksiyonları devam ettiremeyiz. Yani tuz hayatın devam etmesi için e, ihtiyacımız olan bir en önemli mineral türüdür. Şimdi tuz kısıtlaması yapanlarda insülin direnci e, gerçekleştiği ortaya çıkmış. Yani diyette yapacağımız en kötü şey tuzu kısıtlamak oluyor. Ama diyetisyenler ve e, özellikle kalp doktorları ne diyorlar? Tuzu kısıtla, tuz tüketimini azalt, tuz tüketimi sayesinde vücudun ödem atar, su toplamışsın, e, bu sayede kilo verirsin falan deniliyor. Ama biz tuz tüketimini azalttığımız zaman vücudumuz tamam suyu atıyor. E, tartıda böyle bir hafif gözüküyoruz ama çok da böyle görüntümüz değişmiyor. Peki ne oluyor bu durumda? E, bu durum insülin direncini ortaya çıkardığı için yağdan kilo vermeyi yavaşlatıyor ve doğal olarak biz yağdan kilo verme kısmında çok büyük zorluklar yaşıyoruz. Bu yüzden tuzu hayatımızdan kesinlikle çıkarmamalıyız. Zaten e, profesyonel sporculara baktığımız zaman profesyonel sporcular ne yapıyor? E, tuzu çok yüksek miktarda hayatlarında kullanıyor. Özellikle tuz ne için işe yarıyor? Terledikleri için e, anında yerine konması gereken e, bir mineral. Şimdi tuzun kaslarımızda, hücrelerimizde, e, beynimizde, e, kalp hücrelerinde, kalp damarlarında çok ciddi etkisi var. Şimdi ben e, yıllar öncesinde bu e, tuz tuz kullanmayın, kafelerde tuzu yasaklayın, kafelerden tuzlu kaldırın diye televizyonda yapılan haberlerde e, Türkiye Kalp Vakfı gibi yerler e, bazı doktorları tutarak, doktorların adını kullanarak, kendi görsellerini ekleyerek doktorların e, tuz karşıtı haberler yapıyorlardı. Ben de e, bir üç ay boyunca hiçbir şekilde tuz kullanmamıştım. Tamam, ben tuzu vücuduma alıyorum. Mesela maden suyu içiyorum, vücuduma tuz giriyor. Ee, onun dışında domates yiyorum, salatalık yiyorum, tuz giriyor. Ya da bir yemek yiyorum, yemek yapılırken, çorba içilirken e, çorbanın içine, yemeğin içine e, tuz konmuş ama ben ekstra tuz eklemiyorum. Bende ne oldu? Şimdi yorgunluk başladı, bit, bitkinlik başladı. Böyle eve geliyorum, uykulu bir haldeyim, böyle gözümü açamıyorum. Kitap okuyacağım, okuyamıyorum. Ee, böyle bir yerden bir yere gideceğim, bir halsizlik oluyor, yorgunluk oluyor, baş dönmesi oluyor, tansiyon sorunları oluyor. Sonra öğrendim ki bunların hepsinin sebebi e, o salaklara inanıp, yani televizyondaki saçma sapan haberlere inanıp e, tuzu tüketmememden kaynaklıymış. Bende bir de baş ağrısı oluyordu. Ben hatta baş ağrısıyla ilgili video çektim ve bu videoda dedim ki baş ağrısını önlemenin e, sebepleri dedim, elektrolit denen mineralleri vücuda almak. Bunlar neydi? E, sodyum yani tuz, potasyum, kalsiyum, magnezyumdu ve ben bunları vücuduma aldığım zaman ciddi söylüyorum çok ciddi bir e, rahatlama hissettim ve baş ağrım ortadan kalkmıştı. Şimdi e, ben bayağı böyle baş ağrısını araştırmıştım. Ankara'da da gitmediğim doktor kalmamıştı. E, doktor doktor dolaştım. E, hiçbirisi bana şey demedi. Senin vücudunda mineraller eksik mi, vitaminler eksik mi? E, bunların bir testini yapalım. Sen çok terleyen bir insan mısın, az terleyen bir insan mısın falan diye şeyler söylemedi. Bana kas gevşetici merhemler verdiler, kas gevşetici kremler verdiler, kas gevşetici haplar verdiler. O hapın dozu düşük geldi dediler, daha yüksek dozlu verdiler. Farklı farklı e, steroid etkisi gösteren haplar verdiler. Sonra dediler ki beyin M R'ı çekmemiz lazım, boyun M R'ı çekmemiz lazım. Sonra e, yastığın kötüdür dediler, yatağın kötüdür dediler falan filan. Ben gittim en kaliteli yatağı satın aldım. Çeşit çeşit yastıklar kullandım.
Hatta abarttım, çeşit çeşit yorganlar kullandım falan. Kesinlikle e, geçmiyor baş ağrım. Sonra koca karı formüllerine yöneldim. İşte iki çeşit, üç çeşit yağı karıştır, kafana sür, masaj yaparak sür e, falan filan gibi. Hepsini denedim. Hiçbirinin faydası yok. Ama bende öyle bir baş ağrısı vardı ki yani yataklara kapanıyorum. Yataktan çıkamıyorum, gözümü açamıyorum, üstümde halsizlik, yorgunluk var. Öyle bir başım ağrıyor ki zonkluyor böyle başım. Felaket kötü durumdayım. Ve ben e, Canan Karatay gibi doktorlarla herkesin dalga geç, geçmesinden dolayı herhalde Canan Karatay yanlış söylüyor çoğu şeyi diye düşünüyordum. Hatta ben onun kitaplarını da okuduğumda bilimsel makaleleri falan da görmüştüm. İnanmıyordum. Neyse, bir tane Amerikalı meşhur bir doktor var. Ee, onun da kitapları, videoları, her şeyi mevcut. Neyse, onun videosuna denk geldim. Canan Karatay'ın söylediğinin birebir aynısını söyledi. Dedi ki tuzu dedi bir bardakta eritin. Sonrasında e, için dedi. Anında rahatlama hissedeceksiniz. Ben de yataktan kalktım, böyle başım zonkluyor. Zor mutfağa gittim. Ee, böyle suyun içine bir çay kaşığının, onlar bir çay kaşığı dedi dolu dolu. Ama ben bir çay kaşığının ucu kadar e, bir tuz koydum, karıştırdım ılık suya. İçtim. İçer içmez ciddi söylüyorum baş ağrım şak diye geçti. Sonrasında öğrendim ki bu mineral eksikliğinden oluyormuş. Hatta ben e, elektrolit elektrolit e, eksikliğiyle ilgili izoten, izotonik ve elektrolit elektrolit içecekleri diye video çektim. Baş ağrısıyla ilgili video çektim. Bunları izlemenizi öneririm. Ve ciddiyim, o gün bugündür başım ağrımadığı gibi yorgunluk, e, halsizlik e, gibi şeyler falan hiçbirini hissetmiyorum. Gerçekten e, tuzun hayati önemi var. Şimdi tuz kısıtlamasında kilo vermenin yavaşladığını söyledim. Şimdi e, şimdiki e, anlatacağım konu sindirim enzimleriyle ilgili. Şimdi bedenimiz yiyecekleri ne kadar iyi sindirirse o kadar sağlıklıyız demektir. Tuzun içindeki klor, yani şu tuzun içinde klor var. Bunun içindeki klor sindirim enziminin içindeki içinde olan hidroklorür asidinin içindeki klorla e, birebir aynıymış. Yani tuzu eksik tüketiyorsak mide asitimiz zayıflıyormuş. E, mide asitimiz zayıfladığı zaman da besinleri iyi sindirmemeye başlıyormuşuz. Özellikle proteini iyi sindirmediğimiz zaman uzun vadede kas kaybı, e, daha sonra yorgunluk, e, bitkinlik gözlemlenmeye başlıyormuş. Daha da uzun vadede bağışıklık sisteminin zayıflaması, e, hastalıklara karşı güçsüz hale gelmemiz, çok çabuk hasta olmamız e, gibi durumlar ortaya çıkıyormuş. Bu yüzden e, çoğu insanın da e, Sindirim enziminde sıkıntı var ve dışarıdan takviye olarak sindirim enzim, enzimleri almaya çalışıyorlar ve bu kişilere de baktığım zaman işte şeker hastasıyım, tansiyon hastasıyım, ben tuz kullanmamalıyım, doktor tuzu, tuzu kısıtla dedi, tuzsuz ekmek ye dedi falan filan gibi şeyler yaptığını görüyorum. Bunların yerine tuzu arttırdığımız zaman hayat kalitemiz ciddi bir miktarda artıyor. Sonra e, stres konusu var. Tuz stres hormonunun atılımını kolaylaştırıyormuş. Hatta heyecan hormonunun e, böyle pink yapmasını falan da engelliyormuş. Örnek veriyorum, çocuğunuz okulda e, bir sunum yapacak ya da sözlüğe kalkacak ya da böyle heyecanlanması gereken bir faaliyete katılacak ya da siz e, şirkette sunum yapacaksınız, böyle bir topluluk karşısına çıkacaksınız falan. O gün tuzu arttırırsınız ya da tuzlu su içerseniz ya da bu tarz bir tuz alıp tuz parçacıklarını şeker gibi ağzınızda emerseniz e, bu heyecan hormonunun böyle pink yapmasını da engellediğiniz için çok engellediği için çok rahat edersiniz. E, stres hormonunun vücuttan atılımı da çok önemli e, bir şey aslında. Örnek veriyorum. E, neydi? Hı, hmm. Şimdi araştırmalar gösteriyor ki yeterli tuz, tuz tüketenler e, gece uykularını e, tuzu az tüketenlere göre daha rahat geçiriyor. Sonra strese bağlı yemek yeme ataklarımız varsa, ki çoğu insanda var yani böyle stres, sinir, huzursuzluk, böyle durumlarda deli gibi yemek yemeye yelteniyorlar. Böyle bir durumda işte bu tarz bir e, tanecikli kaya tuzunu emmek, ağzımıza atıp şeker gibi emmek ya da bu tarz toz gibi bir tuzu e, sulandırıp e, içmek bizim e, bu strese bağlı yemek yeme ataklarımızı da ortadan kaldırıyormuş ve e, bu tuz bir süre sonra vücudumuza e, tokluk sinyalleri verdiği için e, strese bağlı yemek yemeyi ve kilo almayı otomatikman engelliyormuş. Sodyumu az tüketirsek e, aldosteron hormonu artar. Bu durumda sağlık için en önemli mineralleri başta potasyumu kaybetmemiz anlamına gelir. Şimdi potasyum vücudumuz için en önemli e, minerallerden birisidir. Biraz önce ne demiştim? Sodyum yani tuz, potasyum, kalsiyum ve magnezyum demiştim. E, şimdi potasyum eksikliği olduğu zaman ne olur bizde? Yorgunluk olur, kramplar olur, depresyon olur. Bunların hepsi e, Potasyum eksikliğindendir ve bunun e, temel sebebi nedir? Potasyum eksikliğimiz neden olur? E, sodyumu az almamızdan dolayı. E, sodyumu peki ne kadar tüketmeliyiz? Şimdi sodyumu e, az tüketen ülkelerde sağlık sorunlarının çok fazla olduğunu, sodyumun fazla tüketilen, yani sodyumun fazla tükettiğimiz ülkelerde sağlık e, sorunlarının az olduğunu görmüş durumdayız. Şimdi e, uzmanlar dört buçuk grama kadar tüketebiliriz diyor ama bizim e, beş grama kadar tüketmemiz lazım. E, biraz önce e, buradaki notuma göre söylüyorum. Tuzu söylemiştim, sağlık konusunu. E, bir de ömür konusu var. Şimdi tuzu az tüketen insanlarda ömür kısalması gerçekleşirken tuzu çok tüketen insanlarda e, ömür uzaması bilimsel olarak gerçekleşiyormuş. Ben onun bilimsel makalelerini, linklerini e, falan hepsini açıklamalar kısmına ve kenarda görsellere ekleyeceğim. E, tuz kısıtlaması kalp damar hastalıklarının riskini de artırıyormuş. Ayrıyeten ölüm riskini de artırıyor. Şimdi tuzun tansiyonla ilişkisine geldik. E, çoğu kişi ne diyor? İşte tansiyon sorunlarım var. E, tuzu bırak, tuzu kısıtla, tuzu azalt, tuzsuz ekmek tüket falan. Ama bunun e, sebebi şuymuş. Biz tuzu az tükettiğimiz zaman vücudumuz biraz önceki e, aldosteron hormonunu baskılanması sebebiyle vücuttan e, potasyumu ve diğer minerallerin atılımını sağlıyormuş. E, tansiyona sebep açan sorunlardan birisi de e, potasyum mineralin eksik olması. Eğer bizde potasyum eksikse tuz ne kadar tüketirsek tüketelim, pardon tuzu ne kadar az tüketirsek potasyum da o kadar az olacağı için e, ne olmuş oluyor? Tansiyon sorunları yaşamış oluyoruz. Yani tuzu bol tüketirsek vücudumuz potasyumu da kendi bünyesinde daha fazla tutacağı için tansiyon sorunlarından olabildiğince kurtulmuş olacağız. Sonrasında tuz damar sertleşmesi yapar veya varis yapar gibi konularda yalandır. Böyle bir şey yapmaz. Şimdi bir araştırma yapılmış. yüz seksen bir ülkeyi kapsayan bir araştırma. Günlük sodyum miktarını beş grama kadar artıranlarda uzun ömür gözlemlenmiş. Yani kısacası tuz tüketiminden korkmamalıyız ve bolca tuzu tüketmeliyiz. E, Sizler de benim gibi yapmanızı öneririm. Böyle tanecikli tuz alıp bu tarz değirmenlere doldurup e, yemeklerinizde keyifle kullanabilirsiniz. Sonra bu tarz toz tuzları alıp içine Himalaya tuzu ekleyip, ben ne demiştim? İki tane bundan, bir tane bundan ya da iki, üç tane Çankırı kaya tuzu, bir tane Himalaya tuzu gibi bunları böyle harmanlayıp kullanırsanız e, Hayat kaliteniz artar. E, bunları tuzluk içine koyacağınız için ne yapabilirsiniz? O tuzluğu yanınızda taşıyabilirsiniz. İşte iş yerinde, okulda, kafede, restoranda, lokantada, her yerde kendi tuzunuzu kullanabilirsiniz. İyot eksikliğiniz için de bu tarz iyot damlaları kullanabilirsiniz. Ee, şimdilik video bu kadar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, e, sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Dileyenler teşekkürler butonuyla ve katılla bana destekte de bulunabilir. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.